Dünyada insanların kanser hastalığından hayatını kaybettiği bir dönemde bazı ülkelerde bazı ikinci, bazı ülkelerde üçüncü sırada vefat sebebi. Bu kadar çok fazla insanların hayatını kaybettiği bir hastalıkta sadece fitoterapiyle kanser hastalığından iyileşmek mümkün mü?
Tıbbi bitkilerin, yani fitoterapinin kanser tedavisindeki etkinliği ve yeri çok yüksek. Bu yüksek katkılardan ve faydalardan istifade ederken diğer tedavileri de terk etmek zorunda da değiller. Ama şunu unutmasınlar, sizin sorunuza da belki cevap olur. Bazen öyle hastalar da görüyoruz. Birçok tedavi yöntemi denenmiş. Denendiği halde sonuç alınamamış ve bu da hastaya da söylenmiş. Deniyor ki kapılar kapandı. Artık bizim sana yapacak bir tedavi yöntemimiz kalmadı. Kemoterapi verilmiş, işte akıllı ilaç denenmiş olmamış veya uygulanmış etkili göster gözükmemiş. Bu hastayı ölüme mi terk edeceğiz? Bu hasta iyileşmez mi? Bu hasta tedavi olmaz mı? Bir kere hiçbir hastalık için de aynı şeyi söylerim, kanser için de söylerim. Hastalar bir kere şunu bir kere kesinlikle inanmaları, bilmeleri ve buna göre davranmaları lazım. Kanser tedavi edilmeyecek bir hastalık değildir. Bu hastalık tedavi edilebilen bir hastalıktır. Evre dörtken bile, hani evre dört nedir? Hastalığın yaygın olduğu dönem. Yani ateş tabiri caizse bacayı sarmış, yangın büyümüş, orman yangını büyümüş. E peki böyleyken de iyileşen on binlerce insanı nereye koyacağız biz? Nereye koyacağız? Asla bir kere kanser hastaları ister evre dört olsun ister başlangıç evresi olsun. Bir kere kafalarına şunu koyacaklar. Ben bu savaşı kazanacağım. Bir savaşı kazanmak için önce bir kere bunu kafaya koymak lazım. Ben bu savaşı kazanacağım. Bir kere olaya buradan başlayacağız. Peki bu savaşı kazanmak için sadece inanmak yeterli mi? Evet, gerekli ama bizim silahlarımız da hiç de az değil. Çok etkili. Fitoterapi de bu silahlar içerisinde dedim ya, her geçen gün değeri, kıymeti artan, çok önemli kanser hastalarına çok önemli faydalar sağlayan bir tedavi yöntemi. Yani silahlarımız, kanser tedavisiyle ilgili silahlarımız çok fazla. Fitoterapinin de onlara sağlayabileceği faydalar çok çok olağanüstü. Hiç endişe etmesinler. Araştırsınlar, çevrelerinde görecekler. Evre dört iken bile iyileşen kanser hastalarını mutlaka arayıp bulacaklar. Hiç endişe etmesinler. Evre dörtseniz de iyileşebilirsiniz. Bunu bir kere kafanızdan asla çıkartmayın. Ha tabii ben iyileşeceğim deyip hiçbir şey yapmayıp kendi kendinize oturursanız sonuca ulaşmanız Zor, belki de imkansızdır. Ama gerekenleri yapar, tavsiyeleri uygular. Yapılması gereken, atılması gereken adımları atarsanız niçin iyileşmeyeceksiniz ki? Fitoterapinin kanser hastalarına sağladığı faydalar, avantajlar çok büyük. Yani saysam yirmi otuz belki başlık olur. Hangisi önemlidir? Hepsi önemli. Çünkü kanser hastaları her bir faydaya, her bir desteğe ihtiyacı var. Yani sıralarsak önemlerinden başlayarak, mesela bir tanesi bağışıklık sisteminin güçlenmesi. Bağışıklık sistemi vücudun kanserle savaşan sistemidir. Kanseri durdurmak, yok etmek için vücudumuzda var olan bir sistemdir. Vücutta böyle bir sistem var. Böyle hücreler var. Bu hücreler kanser hücrelerini arayıp, bulup yok etmekten sorumlu olan hücreler. Bunların etkinliğini arttırmak, bir kere bu bağışıklık sisteminin var olması çok önemli. Bunun zarar görmesi, geriye gitmesi, düşmesi kanser hastaları için çok büyük bir sıkıntı. Savunma bitiyor. Vücudun hani bekçisi yok, polisi yok, askeri yok. Sen düşmanla savaşacaksın. Çok sıkıntı. Bağışıklığı güçlendirmek çok önemli. O yüzden biz fitoterapide kanser hastaları ile ilgili olarak bağışıklığın güçlü tutulmasını çok önemsiyoruz. Ve bunun için atılması gereken adımları atıyoruz. Niçin? Onların bağışıklık sistemi güçlü olsun diye. Vücutları kanserle savaşsın diye. Yani siz dışarıdan kansere evet darbe vuracaksınız ama bir de içeriden darbe vurmak var. Ve maalesef pek çok tedavi tekniğinin faydalarının yanında istenmeyen yan etkileri olarak bağışıklık sisteminin de zarar görebildiğini görüyoruz. Bunu istemiyoruz aslında. Yani bağışıklık sisteminin zarar görmesini istemiyoruz. Hatta bakın işte kanser aşılarından bahsediyoruz. Yeni çıkan tedavi yöntemleri içerisindeki önemli bir yeri olan immünoterapinin temel mantığı aslında buradan kaynaklanıyor. Vücudun bağışıklık sistemini daha etkin hale getirelim ki kanseri daha kolay yenelim. İmmünoterapinin temel mantığı bu. İşte bir e, fitoterapide aslında biz doğal bir immünoterapi diyebiliriz buna. Hedefi hedefliyoruz. Bu çok önemli. Diğer başka konu doğrudan kanser hücrelerinin, kanser hücresi vücudun terörist hücresi, vücuttan kopmuş, vücutla bağını kesmiş. Yani her hücre belli bir organın içerisinde yer bulunur ve çalışır. Yani kalp hücresi kalptedir ve çalışır. Kalbin bir fonksiyonunu görür. Mide hücresi öyle, göz hücresi öyle. Ama kanser hücresi öyle değil. Kalpten çıkmıştır, mideden çıkmıştır ama artık o mide hücresi değil. Midenin fonksiyonlarını gören bir hücre değil. Ben diyor çoğalacağım. Niye çoğalıyorsun? Çoğalacağım. Başlıyor çoğalmaya.
Otur oturduğun yerde. Hayır. Otur yerinde de durmuyor. Ne yapacağım? Başka yere gideceğim. Nereye gideceğim? Akciğere gideceğim. Metastaz. Akciğere sıçrıyor. Orada da çoğalacağım. E dur orada. Yok, kemiğe de gideceğim. Vücuda yayılıyor. İşte bu hücrelerin, yani kanser hücrelerinin çoğalmasını engelleme etkileri için de biz fitoterapiyi kullanıyoruz. Yani doğrudan kanser hücresine darbe vurmak, onun yayılmasını, metastaz dediğimiz başka yerlere sıçramasını engellemede de biz fitoterapiden faydalanıyoruz. Bunlar çok önemli faydalar. Başka? Kanser kök hücresi. Kanser kök hücresiyle mücadelede de kanser kök hücreleri kanser için bence en merkezi hedef noktasından bir tanesi olması gereken öneme sahip olan bir husus. Bu hücreleri, çünkü kanserin merkezi o, kanser üreten hücreler o. Bunlarla savaşta da biz fitoterapiden faydalanıyoruz. Artı hastanın direncinin arttırılması, gücünün yerine gelmesi, diğer tedaviler, başta kemoterapiler olmak üzere oluşan yan etkilerin azaltılması. Bunlar kanser hastaları için çok çok önemli. Çok çok önemli. Yerine göre hayati derecede önemli. Buradan da faydalanıyoruz. Bakın bir başka önemli bir konu var. Kanser kaşeksisi konusu. Bu konu da çok bilinmiyor. Birçok insanın belki de ilk kez duyduğunu tahmin ettiğim bir konu. Kanser hastalarında zayıflama olur. Ha, zaten adamın iştahı yok. Zaten tedavilerle iştahı kesildi, zayıfladı. Kaşeksi bu değil. Evet doğru. Az yediği için, iştahı olmadığı için hasta zayıflar kanser hastaları. Ama kanser kaşeksisi kanser hücresi tarafından oluşturulmuş bir süreçtir, bir sendromdur. Yani kanser hücresi vücutta bazı mekanizmaları harekete geçirecek maddeler salgılıyor, yönetiyor ve bunun neticesinde sadece yağ dokusunda, yağlı dokularda incelme değil, bu olsun olmasın kaslarda da incelme oluyor. Yani bu kanserden kaynaklı, kanser hücrelerinden kaynaklı bir süreç. Ve aynı hücreler iştahımızı da, beyindeki iştah mekanizmalarını da, merkezlerini de bloke ederek aynı zamanda da iştahımızı kesiyor. Ve bu kaşeksi dediğimiz, kanser kaşeksisi dediğimiz süreç belli bir aşamada beslenmeyi güçlendirerek bile düzeltilemeyecek hale geliyor. Yani olay yeme yememe meselesi değil. Kanserin vücutta oluşturduğu bir mekanizma. Ne yapacağız? Bu mekanizmayı kır, kırmazsak, Kanserin tetiklediği, yönettiği bu mekanizmayı kırmazsak ne olur? Kanser hastalarının ölümünün en az yüzde yirmisi bu kanser kaşeksisinden oluyor. Ve bu durum hastaların da, kanser hastalarının da yüzde altmışında, yüzde yetmişinde gözüküyor. Hele ki belli bir seviyeye geldikten sonra, kanser kaşeksisi belli bir seviyeye geldikten sonra geriye dönüştürülemez, irreversible, dönüşümsüz hale geliyor. Ne demek bu? Sürekli zayıflama, sürekli bir bakıyorsun adam deri, bir deri bir kemik kalmış. O hastanın zaten iyileşmesi mümkün mü? Değil. İşte ölüm. Kanser kaşeksisi en az yüzde yirmi ölüm sebep oluyor. Çok tehlikeli bir süreç. Dedim ya, bu sadece yemek yememekle ilgili bir konu değil. Hatta yeri geliyor yemek yeseniz bile bu mekanizmayı kırmıyorsunuz. Peki kansere oturup seyredeceğiz mi? Kaşektik süreci oluştursun da bizi ölüme sürüklesin. İşte biz fitoterapiyi kanser kaşeksisine dur diyebilmedeki faydası için de kullanıyoruz. Bu dediğim gibi klasik sadece yemek yemedi de iştahı yoktu da zayıfladı konusu değil. Bu konu bambaşka bir konu, çok önemli bir konu. Kanserin kendine damar yapma özelliği var. Mesela bazı hedefe yönelik ilaçlarda mesela bu mekanizmayı kırmak için üretilmiş. Ne demek? Kanser hücresi kendine yeni damarlar oluşturuyor. Hem bu yeni damarlarla daha iyi kendini besler hale getiriyor, hem de daha çok damara girip metastaz yapma gücünü arttırıyor kanser. Böyle bir mekanizma. İşte bu kanserin kendini besleyici damar oluşturmasını, biz buna angiogenesis diyoruz. Damar oluşturma mekanizması. Bunu hedef almada da, yani bu mekanizma durdurmadaki, yavaşlatmadaki, ortadan kaldırmadaki kaldırışına olan faydaları dolayısıyla da biz tıbbi bitkileri kullanıyoruz. O kadar çok farklı mekanizmalar var ki. Kanser mikro çevresi diye bir kavram var. Ben kimsenin bu konudan bahsettiğini görmedim. Kanser mikro çevresi nedir? Önemi nedir? Yani bir gün ayrıntılı anlatırız da görürüz ki neymiş ya bu kanserin çevresinde nasıl bir yapılanma varmış? Kanser kendisini nasıl besliyormuş? Kanserin beslenmesi nasıl oluşuyormuş? Bu mikro çevre kanserin kendini oluşturduğu bir kale gibi bir ortamdır. Bu ortamı kırmadıktan sonra ve bu ortam çoğu kez ilaç tedavilerine karşı da kanseri dirençli kılan bir mekanizma. Kalenin içerisine giremiyor. İşte bu kanser mikro çevresini Dağıtmak, darmaduman etmek. Kaleyi, surunu yıkacaksınız ki askeriniz içeri girecek. İşte bu kanser mikro çevresine darbe vurup, dağıtıp ve dolayısıyla tedavi etkinliğini arttırmada işte fitoterapinin faydalarından istifade ediyoruz. Yani o kadar çok faydalı şeyler var ki, mesela kanser, yani immünoterapinin mekanizmalarından bir tanesi bağışıklık sistemini güçlendirmek dedik. Kanser hücresi enteresan bazı mekanizmalarla bağışıklık sistemini kandırıyor. Diyor ki ben vücudun bir hücresiyim, düşman değilim, bana saldırma. Kandırabiliyor onu. Bir hücresel bazı anahtarlarla diyelim, bazı proteinlerle, hücre zarı üzerindeki proteinler. Şimdi bu proteinler çok oldukça kanserin bağışıklık sistemini kandırması ve kaçması kolay oluyor. Biz ne istiyoruz? O kandırıcı kimlikler, kimlik kartı gibi düşünün. O kimlik kartını kanser hücresi gösteriyor ve geç diyor vücudun bağışıklık sistemi. Onu onun elinden almak lazım. İşte o kimlik kartlarını, hücre üzerindeki kimlik kartlarını kanser hücresinden almak lazım. Emin olun fitoterapide bunun için de faydalanabiliyoruz. Kısacası elli tane alt başlıkta sayabiliriz bunları. Biz kanser hücresiyle mücadelede fitoterapiyi çok etkin bir şekilde kullanabiliyoruz. Ve hasta asla ümidini kaybetmesin diyoruz. Asla ben iyileşmem diye düşünmesinler. Yüz binler var. Türkiye için konuşuyorum. Yüz binler var. Bu faydaları şahit olmuş, müşahede etmiş yüz binler var. Onlarla konuşsunlar. Dünyada milyonlar var. Tabii ki diğer tedavi yöntemlerini sonuna kadar, sonuna kadar yılmadan da kullansınlar. Ama böylesi faydalar sağlayan fitoterapiyi asla ve asla göz ardı etmesinler. Bu onların iyiliği için, onların yakınlarının bir an önce sağlıklarına kavuşması için çok çok önemli. İyileşmem diye düşünmesinler. Evre dört bile olsa iyileşebilirler ve bu hastalığı yenebilirler.
Evet değerli hocam, dünyada ve ülkemizde fitoterapinin öncüsü olaraktan birçok çalışmalarınız bulunmakta. Bunların içerisinde en sık değindiğiniz konulardan birisi kanser kök hücreleri. Bu kanser kök hücreleri hakkında hem sizin hem dünya geneli uluslararası üniversitelerde ve hekimlerin yapmış olduğu çalışmalar var. Kanser kök hücresinin dünya genelinde yapılan çalışmalarına ve sizin yaptığınız çalışmalar ışığında kanser kök hücresinin hastalığın üzerindeki etkisine, fitoterapinin bunun yok etme noktasındaki etkisine de biraz değinmenizde fayda var hocam.
Önemli. Biz ne diyoruz? Fitoterapi ile kanser kök hücrelerini de hedef alıyoruz. Onları durdurmayı, onları öldürmeyi, devre dışı bırakmayı hedef alıyoruz. Niçin böyle bir şey yapıyoruz? Çünkü kanser kök hücresi çok önemli.
Kanserin adı üzerinde kökü mesabesindeki hücreler bunlar. Kanser hücresi üreten hücreler bunlar. Yani bu hücreler kanser hücresi üretiyor. Ortaya çıkan kanser hücreleri bunların ürünü. Anaç hücre, öyle diye düşünebiliriz. Anaç kanser hücresi bunlar. Ve bu hücreler kanserin, hani metastaz dedik, midedeki kanser akciğere sıçrıyor. İşte bu metastaz dediğimiz olayda etkisi olan, en çok etkisi olan hücreler bu kanser kök hücreleri. Dolayısıyla kanser kök hücrelerini devre dışı bırakmadan metastazı durdurmanız zor, belki de imkansız. Relaps dediğimiz olay var. Nüks, kanserde nüks. Yani kanser bitti zannediyoruz, bitiyor veya tahlillerde bakıyoruz bir şey göremiyoruz. E, sonra altı ay sonra çıktı bu hastalık. Niçin oldu? Nereden çıktı? Çünkü kökü kurumadı. Kanserin kökü kurumadı. Bu kök hücreleri, kanser kök hücreleri kanser kitlesi içerisinde küçük bir yüzdeyi oluşturuyorlar. Yüzde bir ile üç arasında değişiyor. Küçük ama tam bir baş belası. İşte altı ay, sekiz ay, bir yıl sonra kanserin nüks dediğimiz, relaps dediğimiz yeniden ortaya çıkmasında da kim sorumlu? En çok sorumlu tutulan hücreler kanser kök hücresi. Ben hep örnek veriyorum. Bunları dikenin köküne benzetebiliriz. Kanser dikense, kanser hücreleri dikense, bu kök kökü besleyen, şey dikeni besleyen kök. Kestik dikeni. İyi mi? İyi tabii ki. Kesmek çok iyi. Baktığımızda işte toprak dümdüz, hiç diken kalmadı. altı ay sonra bir geldik baktık ki aa, her tarafı yine diken kaplamış. Niye? Kökünü sökmedin ki sen onun. Kanser kök hücreleri işte bu kadar önemli. Ve bu hücreler diğer hücrelerle kıyaslanmayacak kadar, yani diğer kanser hücreleriyle kıyaslanmayacak kadar kemoterapiye ve radyoterapiye de dirençli. Çok dirençli hücreler. Kendi savunma güçleri çok gelişmiş. Bağışıklık sisteminden kaçma potansiyelleri çok güçlü olan hücreler. Bağışıklık sisteminden kaçıyorlar. Metabolizmaları çok değişken. Her şeyi kullanabiliyorlar. Yani şekeri değil, yağı da kullanıyor. Her şeyi kullanabiliyor. Dolayısıyla bir şeyi keserek, bir şeyi azaltarak durduramıyorsun bu hücreyi. Çok zorda kaldı. Kendini çok tehdit altında gördü. Uykuya yatıyor. Gizleniyor. Adeta hani sniperlar vardır, saklanırlar, hiçbir şey göremezsiniz. Ortada bir şey yok. Adam üç gün bekliyor suikastta bulunmak için. Pat ayağa kalkıyor. Üç, suikastını buluyor. Böyle hücreler. Çok sinsi hücreler. Dolayısıyla bu hücrelerle baş etmek çok önemli. O yüzden biz fitoterapiyi bu kanser kök hücreleri üzerindeki o güzel, etkili fonksiyonları ve faydaları dolayısıyla da Değerlendiriyoruz ve kullanıyoruz. Çünkü kökü kurutmak gerçekten çok önemli. Bakın bu kanser kök hücreleri ile ilgili bir sürü makaleler var. Bir sürü bilimsel e, araştırmalar da yapılmış bu konuda. Merak eden hekim arkadaşlarımı da bu kanser stem cells, bu kanser kök hücreleri ile ilgili makaleleri incelemelerine şahsen tavsiye ederim. Mesela bakın bir makalenin başlığı Amerika'da iki bin on dokuz yılında yayınlanmış. Sadece makale başlığını okusak bile aslında ne demek istediğimiz anlaşılıyor. Targeting Cancer Stem Cells iki nokta. Kanser kök hücrelerini hedef alma iki nokta. Ne için? A Strategy for Effective Eradication of Cancer. Kanserin etkili bir şekilde yok edilmesi için bir strateji. Ne? Kanser kök hücrelerini hedef alma. Demek ki kanser kök hücrelerini hedef alma ne anlam ifade ediyormuş? Kanserin etkili bir şekilde yok edilmesiyle ilgili bir önem arz ediyor. Bunu anlatan bir makale. Sadece makale başlığını konuşuyorum. İçeriğini değil. Amerika iki bin on dokuz yılında yayınlanmış bir makale. Cancer dergisinde yayınlanmış. Bir başka makale, iki bin yirmi bir yılında yayınlanmış bir makale. Bu da diyor ki, bakın bu da enteresan. Demin de söyledik. Bu hücreler tedavilere dirençliler. Kemoterapiye ve radyoterapiye karşı dirençliler. Bunu anlatan bir makale başlığı. Targeting Cancer Stem Cells. Kanser kök hücrelerini hedef alma. Niçin? For reversing therapy resistance. Tedaviye olan dirençleri, yani kanser tedavilerine olan dirençleri geriye almak için kanser kök hücresini hedef alma. Tam bizim anlattığımız şey işte. İşte o direnç, altta yatan şey kanser kök hücresi. Bu direnci kırmak için de işte o kanser kök hücresini hedef almanız gerekiyor. Tam başlık bu. Yani başlık zaten içeriğini fazla fazla söylüyor. Yine başka başlık, Fransa'da yayınlanmış iki bin on sekiz yılında bir makale. International Journal of Molecular Science dergisinde yayınlanmış bir makale. Targeting Cancer Stem Cells, kanser kök hücrelerini hedef alma. Niçin? To overcome chemoresistance. İşte o direnci, kemoterapiye karşı olan o direnci, kanser tedavisinde karşılaşılan o direnci kırmak için kanser kök hücresini hedef alma. Bizim söylediğimiz şey de bu. Peki bu konuda fitoterapinin önemi ve yeri nerede? İşte Fransa'da yayınlanan bir başka makalede aslında bunu anlatıyor bize. Towards New Antikanser Stratejisi. Yeni antikanser stratejisine doğru diyor. Ne ile? By targeting cancer stem cells. Kanser kök hücrelerini hedef alarak. Çok iyi. Nasıl yapacağız bunu? Makaleyi tercüme edelim. Fitoterapi ile diyor.
Yani makalenin başlığı aynen şöyle: Towards New Anti-Cancer Strategy by Targeting Cancer Stem Cells with Phytochemical Compounds. Yani diyor ki fitoterapi ile kanser kök hücresini hedef alarak ortaya çıkan yeni antikanser stratejisi. Burada neyi anlattıklarını anlatmıyorum ben. Onu merak edenler açsınlar, makaleyi okusunlar. Başlığı zaten bize anlatıyor bunu. O yüzden biz diyoruz ki kanser kök hücreleri çok önemli. Bunları hedef almak çok önemli. Biz fitoterapinin bu konudaki faydalarından faydalanmak için de mutlaka fitoterapinin uygulanmasını tavsiye ediyoruz. Tedaviler, hiçbir hastalığın tedavisi kendi kendine yapılmaz. Uzmanları tarafından yapılır. Uzmanların tavsiye ettiği tedaviler tarafından yapılır. Hastalar tabii ki ilgili branşlardaki uzmanların e, tavsiyelerine uysunlar. Ama bir fitoterapiden istifade etmeyi de asla ihmal etmesinler. Hem kanser hastaları hem diğer hastalar. Çünkü o zaman bu faydalar, bu tamamlayıcı katkılar bu hastalıkla baş etmeyi ne kadar kolaylaştırdı, bunu kendileri görecekler. Ondan sonra da onlar başka insanlara örnek olacaklar. Tıpkı yüz binler gibi.
Hocam yanlış bilinen başka bir konu da şu: aktarvari veya aktardan alınan bitki veya bitkisel, ot, çay, macun türü bitkilerin fitoterapiyle karıştırılması. Doğal olarak kemoterapi alan, akıllı ilaç alan veya onkolojik başka tedavi alan hastalarda bitkisel herhangi bir şey kullanmayın söylemi fitoterapi olarak zannedilebiliyor. Burada aktarvari bitkilerin fitoterapiyle farkını bir ayırt etme noktasında birkaç cümle rica ediyorum. Bir de hocam kemoterapi esnasında kullanılmaması gereken bitki ve bitkiler nelerdir?
Şimdi bir aktar doktor değildir. Bu konuda bir eğitim almış bir insan hiç değildir. Baharat satarlar, tamam. Ama altını çizmemiz gereken şey, aktarda satılan bitkiler bizim fitoterapide kullandığımız şekildeki ve nitelikteki bitkiler değildir. Bizim fitoterapi için kullandığımız tıbbi bitkiler çok daha farklı tıbbi nitelikleri olan bitkilerdir. Dolayısıyla aktardan bitki alarak fitoterapi yapılmaz. Veya o yapılan şeyin adı fitoterapi değildir. Dolayısıyla fitoterapiden beklediğiniz faydaların oluşması da bu şekilde mümkün değildir. Hatta bilakis kendilerine zarar vermeleri de söz konusu olabilir. O yüzden ne bu yöntem aktardan bitki alma yöntemi fitoterapidir, ne de orada bulabilecekleri bitkiler fitoterapide faydalandığımız nitelikteki bitkiler değildir, tıbbi bitkiler değildir. Diğer bir konu da aslında önemli bir konu.
Kanser hastalarının kemoterapi sürecinde kullanmamaları gerekenlerle ilgili doktorlar bazı tavsiyelerde bulunuyorlar. Mesela greyfurt ve narı kullanmayın dediklerine neredeyse her hastada şahit oluyoruz. Burada aslında eksik bilinen bir şey var ama o tarafına girersek belki eksik anlaşılır, yanlış anlaşılır. Evet, gerçekten greyfurtun kullanılmaması lazım ama greyfurtun kullanılmama gerekçesi kemoterapinin etkisini azaltması değil, bozması diyelim. Hadi öyle diyelim de karışmasın, yanlış anlaşılmalar olmasın. Ama esas bir bitki var. Aslında bu bitki ilaçların kan düzeyini azaltan bir bitkidir. Bunu da nasıl yapıyor? İlaçlar karaciğerde yıkılarak atılan ilaçların durumları ile ilgili olarak karaciğeri çok çalıştırıp ilaçların hızlıca atılmasını ve dolayısıyla tedavinin etkisinin zayıflamasına sebep olan bir bitki var. Bu aslında sadece kanser ilaçları ve akıllı ilaçlarla ilgili değil. Tansiyon ilacı içinde, şeker ilacı içinde, kolesterol ilacı içinde, işte atıyorum nörolojik ilaçlar içinde geçerli olan genel bir durumdur. O bitki çok iyi bilinmiyor. Çünkü ben bunu söyleyen bir kişiye denk gelmedim. Ben gelmedim, bilmiyorum, belki de vardır ama yani her hastaya da soruyorum. Size sarı kantaron kullanma kemoterapi sürecinde diyen oldu mu? Yani ben evet <laughs> cevabını almadım şimdiye kadar. Ama bu önemli bir konu. Sarı kantaronu işte dermatolojik kemoterapi sürecinde bile olsa dermatolojik maksatla kullanabilirsiniz ama burada kastettiğim şey oral sarı kantaron yağını yağ olarak kullanılıyor bu. Yani sarı kantaron bitkisini oral alıp sistemik vücuda soktuğunuzda ilaçlar üzerindeki o doz azaltıcı etkisi kemoterapi ve akıllı ilaçlar içinde ortaya çıkıyor. O yüzden özellikle ben tekrar ediyorum, uyarıyorum. Kemoterapi sürecinde, kemoterapi sadece kemoterapi değil aslında pek çok ilaç kullanan insanlar için de geçerli aynı sebeple. Sarı kantaronu kullanmasınlar. Artı burada bir şey daha var. Bu akıllı ilaçlar veya kemoterapinin kan düzeyini değiştiren greyfurt ve sarı kantaronun dışında da ilaçlar da var. Yani bizim belki günlük hayatımızda kullandığımız ilaçlar da rekabete girip akıllı ilaçların ve kemoterapinin etkisini değiştiriyor olabilir. Bunlar Kullandığımız ilacın reçetesinde yazılıdır. Ha belki hani merak edenler için söylüyorum. Yani herkesin bunu da bilmesine gerek yok. Hem hekim arkadaşlarım hem de meraklıları için söylüyorum. Orada da bunun listeleri vardır. Atıyorum işte mide koruyucu şu ilacı kullanma, şu antibiyotiği kullanma, bu antibiyotik veya şu nörolojik ilaç kemoterapiyle etkileşir diye de uyarı listesi vardır. O listede de her zaman iki bitkiyi görürüz. Tekrar edelim. Greyfurt ve sarı kantaron. Buna dikkat etmeleri bence önemli.
Hocam çok uzun yıllardır fitoterapi ile birlikte tavsiyelerinize uyarak iyileşen, başta kanser olmak üzere birçok hastaya şahitsiniz ve şahidiz bunlara. Öz cümle şunu söyleyebilir miyiz? Fitoterapi ile kanserden iyileşmek mümkün.
Kanserden iyileşmemek mümkün değil. Bir kere ben bunu söyleyeyim. Fitoterapinin de bu konuda onlara sağlayacağı faydaların bir farkında olsalar, hastalar bu faydaların farkında olsalar, emin ol yani bu konudaki fitoterapistlerin, bu konudaki ehli fitoterapistlerin hiç kapısından ayrılmazlar.